Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. İnsanın fıtratında bekaya karşı gayet şedid bir aşk var. Ebediyete, bekaya, bakiye ve sonsuzluğa karşı gayet şiddetli bir aşk var. Aşk zaten şiddetli muhabbet demek. Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi beka tevehhüm eder, sonra sever. Yani hemen biraz sonra ayrılacağını bilse sevemez. Onunla biraz beraber olacağını hayal edip o hayalin hatırına ne yapar? Sever. Ne vakit zevalini düşünse veya görse derinden derine feryat eder. Bütün firaklardan gelen feryatlar, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Şimdi dünyada bütün acıların, ızdırapların, sıkıntıların tamamının kaynağı, menbaı buymuş. İnsanı en çok acıtan, kalbi en çok sızlatan hep ayrılıklar, ayrılıklar, ayrılıklar. Bir Arap atasözü diyor ki, eğer ayrılık olmasaydı ölüm yol bulup gelemezdi ki ruhumuzu alsın diyor. Demek insanı en çok yakan ve yandıran ayrılıklarmış. Demek ki hatta diyor ki ölüm bile ölüm olduğu için değil ha. Ölüm ayrılık olduğu için acıdır, ızdıraptır, çiledir, korkutur. Niye? Çünkü biz ölümde alıştığımız, içinde bulunduğumuz, sevdiğimiz, değil mi? Vücudumuzun bir parçası haline gelmiş bütün dostlarımızdan, dünyadan, vücuttan, lezzetlerden, yazdan, bahardan, güzelliklerden hepsinden ayrılacağımızı düşündüğümüz için ölüm ızdıraptır. Ölüm acı verir. Demek ki insan en başta şu firak meselesini, ayrılık meselesini iç aleminde halletse, o halde dünyada o insan için acı ve ızdırap biter. Nasıl halledecek ama? Her şeyden ayrılıyor. Ya onun ömrü kısa, değil mi? Ya sevdiklerinin ömrü kısa, sevmeye kafi değil. Elleri yapıştığı şeyler, o şeyler bırakıp giderek ruhu acıtıyor, kanatıyor, üzüyor. Bak insan ruhunun bu özelliği. Bütün insanlık. Herkes bundan muzdarip. Ne diyor bakın.
Bütün firaklardan gelen feryatlar, yani bütün ayrılıkların acıları, ızdırapları, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Aslında şu ayrılırken değil mi, mesela bir dostunuz öldü, arkasından çığlıklar atıyorlar ya. Öyle ya, şimdi insan mesela dünyada sevdiği şeyleri kaybedince arkasından çığlıklar atıyor. O feryatlar neymiş biliyor musunuz? İnsan ruhunda Allah'a karşı baki olan, güzellik sahibi olan Cenab-ı Hakk'a karşı ne kadar şiddetli bir aşkın, muhabbetin varlığına delilmiş. Yani adam şimdi elindeki aynadaki parıltıyla teselli buluyor. Ayna kırılınca ağlamaya başlıyor. Bu neyi gösteriyor? Adamın aynaya karşı ne kadar şiddetli bir aşk beslediğini mi gösteriyor? Hayır. Güneşi ne kadar sevdiğini gösteriyor. Anlaşılıyor değil mi? Bak bütün gençliğimizden ayrılıyoruz, üzülüyoruz. Sevdiklerimizden ayrılıyoruz, üzülüyoruz. Değil mi? Bahardan ayrılıyoruz, üzülüyoruz. Her şey bizi üzüyor. Ne demek bu? Ruhu insani, bütün güzelliklerin menbaı ve madeni olan ebedi bir zata ne derece şiddetli bir aşkla dolu olduğu buradan belli değil mi? Serkan. Yani insan ruhunun adeta ne yapıyor? Tahlilini yapıyor. Nedir bu acının kaynağı ne? Şimdi doktor diyor ki, biz diyor önce diyor hastayı tahlil etmemiz lazım diyor. Bu hastalığın kaynağı ne? Sebebi ne? Sebebine, köküne, kaynağına, menbaına inemezseniz hastalığın sadece yaranın üstüne merhem sürerek tedavi edemezsiniz. Önce sebebini halletmeniz lazım meseleyi halletmeniz için. Şu anda toplumun, bütün insanlığın, tüm dünyanın ortak ızdırabı ne? İnsanlar ölümden niye korkuyor? Hastalıktan niye korkuyor? Şimdi bir yerden geliyoruz. Bir tane arkadaş, ben diyor panik atak var, kalbim duracak gibi hissediyorum diyor. Duramıyorum diyor bak. Niye korkuyor ölümden? Yani değil mi bak, alıştığı, sevdiği, dünyada tanıştığı, beraber olduğu güzelliklerden ayrılmak istemiyor. Bütün bu güzellikler Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellileri, yansımaları, tezahürleri değil mi? Öyleyse kul Rabbinden ayrılmak istemiyor. Allah Allah. Bak, bütün dünyadaki ayrılıkların hepsinin insanın ruhunda yaptığı, değil mi? Boşluğu, açtığı yarayı tedavi edebilecek tek bir tane formül var. O da Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub.
Kalpler ancak Allah'ı anmakla, onu bulmakla, onu zikretmekle tatmin olur. Çünkü kalbindeki boşluğu doldurabilecek başka bir şey yok. Yani kaybettiği bütün parıltıların yerine ancak güneş doldurabilir. Ya. Eğer tevehhümü beka olmazsa muhabbet edemez. Hatta denilebilir ki alem-i bekanın ve ebedi cennetin bir sebebi vücudu, cennetin ve cennetin sonsuzluğunun bir sebebi de şu mahiyeti insaniyedeki o şiddetli aşkı bekadan çıkan gayet kuvvetli arzuyu beka ve beka için fıtri umumi duadır ki Baki Zülcelal o şedid, şiddetli, sarsılmaz fıtri arzuyu, o tesirli, kuvvetli umumi duayı kabul etmiştir ki fani insanlar için baki bir alemi halk etmiş. Fani insanlar için baki bir alemi halk etmiş. Şimdi insanın cesedi, maddesi fani, fenaya mahkum. Fakat ruhu beka aleminden. Ruhlar aleminden geldik ya. Ruhlar alemine nereden geldik? Nereden geldik?
Yokluktan
Memleketten değil, yok. Ruhlar alemine nereden geldik?
Cennetten yani.
Ha?
Cennetten
Cennetten. Hazreti Adem babamız cennetteydi değil mi? Doğru. Oraya nereden geldik?
Yoktan
Cenab-ı Hak diyor ki, ben diyor insanın ruhunu kendi ruhumdan üfledim diyor. Beka alemindenmişiz biz. Bakiler aleminden, onun zatından bir muhatabız biz. Ne demek bu? Bu da ayrı bir ders konusu. Çok muazzam bir mana bu ya. Allah Allah. Öyle diyor değil mi? Ben, ben diyorsam yine sensin ol bendeki ben. Hiçten ne çıkar? Bendeki benlik yine bana senden diyor. Ben dediğim ne varsa hepsi sensin zaten. Öyleyse bu benlik, bu gurur nereden geliyor bu? Neyimle gururlanacağım ki? Neyim var Allah aşkına? Ya günahlardan başka. Hem hiç mümkün müdür ki Fatır Kerim, Halik-i Rahim küçük midenin cüz'i arzusunu ve muvakkat bir beka için lisan-ı hal ile duasını hadsiz enva-ı mat'umat-ı leziziyenin icadıyla kabul etsin de umum nev-i beşerin pek büyük bir ihtiyacı fıtriden gelen pek şiddetli bir arzusunu ve külli ve daimi ve haklı ve hakikatli kalli, halli, bekaya dair gayet kuvvetli duasını Serkan kabul etmesin.
Şimdi bu ne demek? Haşa, 100.000 defa haşa. Şimdi Cenab-ı Hak hakimdir. Hakim ne demek? Hikmeti muktezası her şeye kıymeti kadar değer verir. Doğru mu? Mesela 29. sözde İşaret-i İcaz'da anlatıyor. İnsanın ruh cevherinin kainatta en kıymetli cevher olduğunu anlatıyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın bu kadar kıymet verip bu kadar değer yüklediği bir cevheri sonunda yere vurup kırmayacağını, bunu yok etmek için yaratmadığını anlatıyor. Ve bunu haşre öldükten sonra dirilmeye delil gösteriyor. Mesela diyor ki bir zat, bir cevherin, bir mücevherin kılıfını sadef deniyor ona. Sadef. Sadef ve dür. Dür demek iç demek. Mücevher demek. Sadef kılıf demek. Ambalaj demek. Kabuk demek. Şimdi bir mücevherin kılıfını daima süslesin, değil mi? Ona kıymet versin, ona toz kondurmasın, üzerine, değil mi, ne yapsın? Kılıfını altından, zümrütten, şundan bundan süslesin. Sonra o kadar kılıfına ve kalıbına ve kabuğuna, sadefine bu kadar ehemmiyet versin, üzerine titresin, toz kondurmasın, sonra içindeki cevheri alıp yere vurup, taşa vurup kırsın. Böyle bir hareket beklenir mi böyle bir insandan? Kılıfa, kabuğa, ambalaja verilen ehemmiyet ne içindir? Öyle ya. Şimdi ambalajı altından olan bir mücevherin kendisi altın olma ihtimali var mı? Gümüş olma ihtimali var mı? Ya ambalajı bile, kalıbı, sandığı, kabuğu, kılıfı altındansa içinde kim bilir ne vardır? Şimdi bakın, insanın şu cesedi ruhuna göre aynı neymiş? Sadefle dür gibi. Yani kalıpla, kabukla, değil mi? Ambalajla mücevher gibi. Bu ceset, bak ambalaj ne için vardı? Kalıp, kabuk, kutu, sandık ne için vardı? Mücevher için. Mücevhere verilen değeri göstermek için sandığı da mücevherlerle süsledik. Ta ki ya bunun üzerinde elmastan, değil mi? Zümrütten, altından kakmalar var ambalajında. Kim bilir içinde ne vardır? Kaşıkçı elması varsa mesela, değil mi? Onun için onun değil mi? Kabuğu, kılıfı, ambalajı neler, değil mi? Nelerden olmaz ki? Şimdi Cenab-ı Hak insanın kalıbı, kabuğu, ambalajı hükmünde olan bu cesede bu kadar ehemmiyet versin.
Sadece cesedin, dilinin zevkleri için yeryüzünü envai çeşit tatlarla donatsın. Sadece bu cesedin gözünün zevki için envai çeşit renklerle yaratsın. Kulağının zevki için envai çeşit seslerle alemi şenlendirsin. Sonra bu kadar ehemmiyet verdiği, bu kadar kıymet verdiği, alemi adeta onun için yarattığı bu kılıfın, bu cesedin içindeki ruh cevherini ölüm dediğimiz bir hadiseyle yokluk taşına vurup kırsın, bir daha dirilmemek üzere idam etsin. Hiç ehemmiyet vermesin, paçavra gibi bir köşeye atsın, değil mi? Ona kıymet vermeyip onu yokluğa mahkum etsin. Böyle bir fiil, böyle bir icraat, böyle bir tahmin insanın akıldan noksan olduğunu gösterir. Öyle ya. Hep örnek veriyoruz değil mi? Adam şimdi eline almış bir tane Osmanlı zamanında var oymacılar. Adam eline almış böyle tek tek oyuyor tahtayı. Aylarca uğraşıyorlar ya. Küçücük bir parçanın üzerine sehpa yapacak onu. Veya diyelim değil mi? Mesela Ulu Cami'nin minberi tamamen el oyması. Aylarca bir sürü insan çalışmış ona. Şimdi adam oyuyor tek tek böyle. Hem de çok kıymetli bir ağacın üzerine oyuyor. Onu elmaslarla, zümrütlerle değil mi ne yapıyoruz? Sedeflerle dolduruyor içini. Nakışlar yapıyor üzerine. Sonra birisi dese ki ya bu adam aylardır uğraşıyor bu bir parçanın üzerine. Bunu niye yapıyor? Ya işte kış geliyor, önümüz kış. Sobada yakacak bunu dese. Kim inanır ya? İnanacak bir insanın aklı var mıdır? Şimdi yakmak için bu kadar ehemmiyet verip de onu bu kadar nakışlarla, süslerle, bu kadar değil mi inceliklerle onu ne yapmaz? Süslemez, bezetmez ya. Şimdi insana bakın şimdi. İnsana o kadar ehemmiyet verip, değil mi? Adeta kainattaki bütün nakışları insanda toplayıp, bütün alemi insana hizmetkar edip, bütün mahlukatı insanın ayakları altına serip, sonra değil mi besleyip, nazenin ve nazik yetiştirdiği, beslediği ve yeryüzünün en ehemmiyetli vazifesiyle vazifelendirdiği bu insanı, değil mi, alıp yokluğun, değil mi, sonsuz ebedi yokluğun çukuruna atsın.
Demek ki beka var ya beka, Baki Zülcelal'e olan aşk ve muhabbet bizde ne yapıyor? Bizde ayrılıkların acısını bize hissettiriyor. Biz ona yaklaştıkça o acıdan kurtuluyoruz. Ondan uzaklaştıkça acılar, ızdıraplar, ayrılıklar bizim alemimizi dolduruyor. Nasıl diyor? Mesnevi Nuriye'de bir ifade var. Kurbiyetinde vücut nurları, budiyetinde adem zulmetleri vardır. Allah'a yaklaştıkça insan onun varlığını hisseder. Onun varlığını hissettikten sonra diğer varlıklar gölgedir, yansımadır, tecellidir. Güneşi bulan tecellilerin kaybolmasından, yansımaların, parıltıların kaybolmasından müteessir olmaz. Ama onu bulamadıysa her parlayanın arkasından koşar, sönünce onun da dünyası söner. Öyle öyle. Ya insan şimdi ne yapıyor bak, Rabbine karşı verilmiş olan duygularla fani güzelliklere yapışıyor. Şimdi Allah sonsuz ya, Allah'ı sevmek için verilen duygu da sonsuz. Ama sonsuz duyguyla, sonsuz değil mi, aşkla sonlu fani mahlukata bir yapışıyor. Geçen gece bir arkadaş geldi. Konuştuk saatlerce. Şimdi bak, ruhu, kalbi acıyor, ızdırap çekiyor. Başka gün birisiyle, abi diyor ben diyor işte şöyle sevdim, böyle sevdim, ben sevdim, o sevmedi. Bu iş böyle olmayacaktı bilmem ne. Adam intiharın eşiğinden dönmüş. Hayatına kıyıyor. Basit bir şey değil ha. Ölümüne. Suç kimde? Suç Cenab-ı Hakk'ın zatına kendine tahsis ettiği o haneye, kalp dediğimiz Beytullah'a saçma sapan değil mi? Neydi bellisiz sevgileri, sevgilileri doldurup suç Allah'ı darıltan da ya. Allah da seni ne yapıyor? Sevdiği için o kalpten onları boşaltasın diye sana bir türlü huzur vermiyor. Vermez zaten. Sen ne diyorsun? Bak şimdi ben açıkça söyledim. Dedim ki sen Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı bir şeye elini uzattın. Dedin ki Allah'a dedin ki Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi dedin, ben onunla mutlu olmak istiyorum. O beni mutlu edecek. Sen aradan çık dedin. Aslında bu haram aşkın, haram muhabbet sevginin adı budur. O beni mutlu edecek. Sen aradan çık. Cenab-ı Hak diyor ki ben böyle bir muhabbete razı değilim. O kalbi ben yarattım, kendi zatıma tahsis ettim. Benim rızam dışında hiçbir şeyi sevemezsin diyor. Sen de diyorsun ki o beni mutlu edecek.
Ben onunla mutlu olacağım. Cenab-ı Hak diyor ki hadi buyur bakalım hadi. Hadi mutlu ol. Izdırap ediyor sana hayatı. Öyle ya. Acı çektiriyor sana. Hem de nasıl bir acı? Canına kıydıracak kadar bir acı. Ta ki ne yap? O işten dön. Kalbine Rabbinden başkasını sokma. Dedim ki sen dedim akşam eve gelsen. Evin erkeği sensin. Orası senin harimin. Yabancı bir erkek giremez. Bir gelsen baksan ki evde yabancı erkekler var. Ne yaparsın? Öldürürüm. Namus meselesi. Kıskanırım. Öldürürüm. Kıskanman gerekiyor zaten. İnsansın çünkü. Domuzlar kıskanmaz. Bir de Allah muhafaza domuzlaşmış fıtratlar. Şimdi dedim ki ya Allah senin kalbine nazar ediyor. Bakıyor ki çöplük gibi ne varsa doldurmuşsun. Ne yapsın yani? Cenab-ı Hak seni o pisliklerle baş başa mı bıraksın? Seni sevmiş. Vazgeçmemiş senden. Onları kusturuyor sana. Adam şimdi zararlı bir şey yediysen ne yapıyorlar? Kusturuyorlar değil mi? Çıkart bunu diyorlar. Yoksa hayatına mal olur. Kalbine doldurduklarını kus. Çıkart bunları. Yoksa ebedi hayatına mal olacak. Allah darılır diyor ya. Ya. Şimdi o yüzden Cenab-ı Hak kalbimizi zatına tahsis etsin inşallah. Nazarımızı başka şeylere baktırmasın. Malı, mülkü, arabayı, evi, şöhreti, kadını, şunu bunu kalbimize doldurmak felaketinden bizi muhafaza etsin. Ya. Şimdi değil mi? İnsan mesela affedeceği şeyler var, bir de affetmeyeceği şeyler var değil mi? Böyle bir şey affedilir mi? O yüzden Cenab-ı Hak ne diyor? Ben diyor her günahı affederim. Ama şirki asla diyor. Yani o baş benden başkasının önünde eğiliyorsa, o bel benden başkasının önünde bükülüyorsa, o kalbe benden başkası giriyorsa affetmem diyor ya. İşte şu dersler bizim alemimizdeki bütün şirkin kırıntılarını, pisliklerini temizliyor elhamdülillah. Temizliyor, temizliyor. Temizlendi mi kalp Allah'ın beyti oluyor, tahtı oluyor. Cenab-ı Hak gelip kuruluyor o kalbe ya.
Kalp aynı insanı.
Ya ayna-i Samet. Değil mi? Samediyetin aynası.
Ya madem insan bekaya aşıktır, elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir. Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur. Dünyada Baki Zülcelal'den başka bekaya sahip olan bir şey var mı? Her şey çelik olsa, taş olsa paslanıyor, eriyor, çürüyor. Her şey ya. Ne kadar sağlam olursa olsun temeli çürük. Öyleyse bak, madem insan bekaya aşıktır, elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir. Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur ve madem Baki'nin esması bakiyedir ve madem Baki'nin ayneleri Baki'nin rengini ve hükmünü alır ve bir nevi bekaya mazhar olur, elbette ayna güneşe dönünce güneş aynanın içine giriyor değil mi? Güneşin özellikleri de giriyor aynanın içine. Ha. Kul Allah'a dönünce Allah kulun kalbine giriyor. Allah baki, kulu da bekaya götürüyor. Sen bakiye tutundun. Ona yapıştın ve bakinin hükmünü aldın. Elinizdeki sermayeniz var. Sermayenizi neye yatırırsanız onun hükmünü alır. Adam yaş sebzeye yatırıyor. Yaş sebze çürür değil mi? Demire yatırıyor, demir durur. Altın kıymet kazanıyor, senin sermaye kıymet kazanıyor. Şimdi bak, neye yatırdıysan onun hükmüyle hüküm alıyor. Şimdi ömür sermayesi, tek sermayemiz. Adam şimdi bir emekli ikramiyesini alıyor da aylarca araştırıyor ya, nereye yatırsak acaba diyor. Ömürde bir kere elimize geçiyor bu diyor. Ben bu kadar parayı bir arada hiç görmedim diyor. Düşünmeyin mi, araştırmayın mı diyor nereye yatıracağımı. Acaba yatırım olarak evimi alsam, acaba arabamı alsam, acaba dolara mı yatırsam, euroya mı yatırsam, altına mı yatırsam, ne yapsam diye 40 kere düşünüyor ya. Allah aşkına insan şu hayatı ya, ömür sermayesi, ezel ve ebed ortasında bir kere ele geçer. Elimize geçmiş. Şu ömrümüzün sermayesini nereye yatıralım? Bu akşamı nerede geçirelim? Değil mi? Bu hafta sonunu nerede geçirelim? Bugünü nerede geçirelim diye düşünmeyelim mi? Muhakeme etmeyelim mi? Muhasebe etmeyelim mi? Ya. O yüzden oturup ahiretimizi inşa edeceğiz. Planlı yaşayacağız. Ama sadece kabre kadar bir plan değil. Ebediyeti planlayacağız. Ona göre uzun planlar, uzun hayaller, büyük düşüneceğiz. Büyük düşüneceğiz. Büyük düşünen insanlar küçük hadiselerde hiç etkilenmezler. Ya öyle diyor değil mi?
Ya cennetteki alemleri dünyada görür de mahvolsa eğilmez sıra dağlar gibi derde diyor. Bir gün Mehmet Feyzi abiye sormuşlar, demişler ya abi demişler, imtihan çok ağırlaşıyor bazen demişler. Bazen bu imtihan çok ağırlaşıyor. Nasıl olacak bu deyince demiş ki Mehmet Feyzi abi, aynı imtihan kardeşim demiş, imtihan aynı imtihan. İmtihan ağırlaşmaz. Yük ağırlaşmaz, sen zayıflarsın demiş. Sen zayıflayınca yük sana ağır gelir. Senin ağır diye altında inim inim inlediğin yükle birileri misket oynuyor. <laughs> Birileri onunla dalga geçiyor. Ya. Şimdi demek ki biz kuvvetleneceğiz. Kuvvetlendikçe yükümüz bizim oyuncağımız olacak. İnşallah. Madem insan bekaya aşıktır, elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir. Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur, ve madem Baki'nin esması bakiyedir, ve madem Baki'nin ayneleri Baki'nin rengini ve hükmünü alır ve bir nevi bekaya mazhar olur, elbette insana en lazım iş ekmeğinin peşinde koşmaktır. Değil, demiyor bak. Değil mi? Sabah kalkıp işe gitmektir. Veya işte şöhret olmaktır. Şunu yapmaktır, bunu yapmaktır demiyor. Öyleyse insana en lazım iş, en mühim vazife o bakiye karşı alaka peyda etmektir. Ve esmasına yapışmaktır. Esmasına nasıl yapışacağız? Allah'ın isimlerine nasıl yapışılır? Ne dersiniz?
Hayatımıza uyguladık.
Ha?
Hayatımıza uyguladık.
Hayatımızda uygulayarak, güzel. Yani o isimlerde payımızı büyütürsek, mesela Cenab-ı Hakk'ın Adl ismi var. İnsan adaletteki payını büyüttükçe Cenab-ı Hakk'ın esmasına yapışmış olur. Allah'ın Hakim ismi var. İnsan hikmetteki payını büyüttükçe, mesela değil mi rahmet, Rahim ismindeki payımızı büyütmek için şefkatte ilerlememiz gerekiyor. Bak, ahlak-ı insaniye yükseldikçe insan Cenab-ı Hakk'ın esmasına yapışmış oluyor. Yapıştın mı? O isimler baki olduğu için yapışanlar da ne yapar?
Bekaya mazhar olur. Esmasına karşı, o bakiye karşı alaka peyda etmektir ve esmasına yapışmaktır. Çünkü baki yoluna sarf olunan her şey bir nevi bekaya mazhar olur. İşte ikinci ya baki entel baki cümlesi bu hakikati ifade ediyor ve insanın hadsiz manevi yaralarını tedavi etmekle beraber fıtratındaki gayet şiddetli arzuyu bekayı onunla tatmin ediyor. Allah Allah. Madem o var, her şey var. El Fatiha.